Şu gördüğünüz ulus meydanları, dış kapı meydanları, Kızılay, Çankaya, iş yerleri her taraf bitti ya. Televizyon elinde, kameralar elinde.
İnkarcı.
Millet oynatıyor ya aklınca. Konuşma, konuşma lan. Millette para yok lan bak.
Her kör kim var herkese sor.
Hangisi para kazanıyor bak. Şu dükkanların hepsine bir sor sor. Millet var ya konuşma. Kan ağlıyor kan. Ekmek kazan alamadan gidenler var.
Bu kadar bir dakika öyle dalga etme.
Koca dükkanlar bak ulus meydanında, ulus meydanında lan.
Dinle.
Dükkanlarda para kazanan yok, para kazanan.
Yok canım.
Konuşma lan. Şu gördüğün dükkanlarda bile para kazanan yok. Ne diyor?
Ha bu, bu kadar araba para para alın alın.
Ne var? Düdük. Ne var? Sen sen yalakasız bak.
Ne yok?
Şu dükkanları gel konuşma, konuşma lan.
Herkese sor.
Düdük, konuşma. Para.
Ne yok?
Ne var ne ne? Bak, adamın arabası var yirmi milyarlık, otuz, otuz milyarlık altında benzin yok, arabası yatıyor. Gel konuşma, konuşma lan, konuşma.
Kör yaşarsın bu dünyada.
Ne diyorsun lan? Ne?
Sen kör yaşarsın, kör.
Bak kurban olayım keşke, keşke köyüme gitsem lan, Afyon gibi memleketime gitsem de.
Git.
Hiç olmazsa siyasetle senin gibi senin gibilerle uğraşmam lan.
Tıkandı var. Git.
Konuşma. Borç var.